And even the gringos. Yo, check it. One for Charlie Hustle, two for Steady Rock, three for the four coming live, future shock. It's five dimensions, six senses, seven firmaments of heaven to hell, 8 million stories to tell. Nine planets faithfully keep an orbit with the probable temp. The universe expands length. The body of my text possess extra strength. Power lifted, powerless up out of this towering inferno. Lightning so hot it burned through the journal. I'm blacker than midnight on Broadway and Myrtle. Hip hop passed all your tall social hurdles.
Bugün ben, Mert ve Ozan Dikmen Vadisi'ne geldik. Böyle bir duvar var. Böyle. 8-10 metre civarı diye tahmin ediyoruz. Çıkışı çok güzel. Son adımı biraz sorunlu gözüküyor. Tırmanmayı deneyeceğiz. Bakalım.
Çıkacağım mı o zaman?
Bilemiyorum. Çıkalım mı?
Neyden korkuyorsun?
Hiçbir şeyden.
Her bastığın yerden emin ol Ozan. Elini koyduğun yerden de.
Çok iyi.
Anıl, düşüncelerini alalım.
Ya aslında çıkış rahat. Çünkü tutacağın yer falan var. Bazen biraz toprak olması tilt ediyor. Onun dışında şu en tepe sadece bir tık korkutucu. Çünkü hani orada artık bir aşağı bakman, ayağını nereye koyduğunu görmen gerekiyor. Bir de bir süre tek elinde kalıyorsun şu en üstte. Çünkü sol elini atmak için. Ama duvara yakın olduğunda zaten
Sen Ozan'ınkini gör. Sağ olun. Sayılır. Yok, teşekkür ederiz. Arkadaşlar dün gece yağmur yağdı. Bugün niye böyle bir saçmalık yapıyoruz biz de bilmiyoruz ama. Her şey sizin için. Geberip gideceğiz.
taşların içi böyle. Hani toprak falan ama. Evet.
Arkadaşlar görev tamam. Duvara tırmandık. Hepimiz tırmandık. Ozan da tırmandı.
Ayaklarımızı iyice yorduktan sonra şimdi biraz antrenman yapmayı deneyeceğiz. Bakalım, bir pire bulduk. Arkası su. Umarım düşeriz. <laughs> Umarım Mert düşer.
Light as a feather when I'm floating through, reading through the daily news, measuring the hurt within the golden rule. Centimeters of ether, I'm heating the speaker. Motivational teacher with words that burn people. Singing the headlines lined with discord. It's either genocide or the planet in uproar. Never good. The rules in paradise are never nice. The best laid plans of mice and men are never right. I'm just a vagabond with flowers for Algernon, the average Joe who knows what the fuck is going on.
Allah Allah ya.
It's the hope of my thoughts that I travel upon. Fly like an arrow of God until I'm gone. So drifting away like a feather in air, letting my words take me away from the hurt and despair. So I'm keeping Been the vertical forever elevator, riding the escalator to the something that is greater. So drifting away like a feather in air, letting my soul take me away from the hurt and despair. So I'm keeping it vertical forever elevator, riding the escalator to the something that is greater.
Yeah. Yeah. Taking chances, word tap dancing with wolves in the ice arena out there deep in the woods of Arizona. The zombie op, life's ironic, ain't it? Trying to be Dali when I write surreal life, I paint it vivid. Habitat crazy insane, watching propaganda 6 o'clock news.
Line'ı yaparken yorulduk. Ozan dedi ki ben akşama kadar böyle uzun uzun line yapsam yorulmam dedi. Şimdi Mert de iddialaştılar ve burayı şöyle kocaman böyle bir tur atacaklar böyle taşların üstünden. Pire yaparak, koşarak, stride atarak, işte belki volt atarak. Evet, duygularınız.
Vallahi eline vereceğimi düşünüyorum. Hiç bir şey yapacağım <laughs> bir konu değil bu.
Boşa umutlanıyor.
<laughs>
Burada kondisyonuma güveniyorum.
Hadi bakalım. Ozan kondisyonuna güveniyor.
Arkadaşlar
Aslanlar geliyor aslanlar. Aslanlar gidiyor aslanlar. Döndüler. Videonun bir kısmını çektim ama paylaşmayı büyük ihtimal sıkıcı olur diye. Ozan nefes alamıyor.
bugün böyle bir gündü.
Hala bitmedik değil mi?
İşte tırmanış yaptık. Pov çektik. Ozan çok yardım etti bugün. Bize teşekkür ederiz Ozan'a da. Güzel bir antrenmandı. Sonunda da böyle bir yerde takıldık. Şu an kameranın şarjı her an bitebilir. Hem de yağmur yağıyor. Kanala abone. Ya aman boş ver onları. Halledersiniz siz.